Evet, ikinci karşılaşmayla şu an sizlerleyiz arkadaşlar. Basiret Beyleri klanı ve elli del bir klanı arasında geçen mücadelenin ikinci karşılaşmasıyla karşınızdayız. Bakalım bu sefer üst kodundayız. Üst koridor haritasında nasıl bir oyun izleyeceğiz görelim bakalım. Mavi takımda Basiret Beyleri klanı bulunuyor. Kırmızı takımda elli del bir klanları bulunuyor. Şu an oyuncuları net bir şekilde çekiyorum. Klasik taktikler izliyoruz. Ee, B iki mesken tutulacak bu oyunda da gördüğümüz gibi. Bakalım. Evet, çatışma çıktı zaten. Dediğim gibi B iki bölgesinde çatışma çıktı. Şu an Basiret Beyleri avantajlı mavi takımda. Tabi bu her zaman mavi olmak avantajlı anlamına gelmez. Göreceğiz bakalım. Çünkü, e, kendileri kırmızı takımda, e, bir önceki yani yarı kır-, çeyrek final karşılaşmalarında kırmızı takımda da kendileri çok iyi oynadı Basiret Beyleri. Bakalım iki klan da iyi mücadele ediyor. Tabi son an, son an adam var yani, son adamı vurma diye. Bir adam ölmesi takımdan psikolojik olarak bir geriye iter her zaman. Şimdi oyuncuları şöyle yakından izleyeceğim. Hyper Beast var. Onu bir yakından izleyelim bakalım. Ama şurada bir çatışma çıktı ya. Evet evet. Arkada bir çatışma çıktı. Şu an izlediğimiz kadarıyla Basiret Beyleri takımından bir oyuncu taktiği bozdu ve takımını zora soktu. Çatışma devam ediyor şu an B iki tarafında. Evet. Bir kişi ayrıldı. Evet. Durum iki sıfıra geldi. elli del bir klanı durumu iki sıfıra getirdi. İlk maçı Basiret Beyleri kazandı. İkinci maçı elli del bir klanın kazanması durumunda skorlara bakılarak üçüncü maça gidilecek. Skor üstünlüğü kimdeyse o map ve haritayı seçecek. Bu şekilde oyunu gerçekleştireceğiz. Şu an kontrol sağlıyorum. Evet, bir internet yavaşlığı oldu da Brain Region adlı oyuncu da. Şu an düzeldi, evet. Oyunu etkilerse müdahale etmek zorundayım çünkü. B iki. Çatışmaya çoğunlukla B iki oluyor ama iki takım da rese oturuyor, öyle söyleyeyim. Ölen adamın arkasından yeni bir adam doğuyor yani. Çok garip. İki takım da çok hızlı mücadele ediyor.
Eli şu an Basiret Beyleri aldı. Durum iki bir oldu. Bu roundu kazanan Basiret Beyleri oldu. Şu an durum iki bir. elli Del bir klanı bu roundu kazanarak durumu üç bire getirdiler şu anda. Değişik bir taktik izliyor şu an Basiret Beyleri. iki iki ayrılmıştı. Şu an evet, yani takımların ikiye ayrılması elli Del klanını geriye düşürdüm, bakalım göreceğiz onu. Çünkü daha mücadele değil. Evet, geriye düşürdü. Çünkü yani orada iki kişi indirdi iki kişi, fakat diğer iki kişi de onları indirdi. Deli Paşa'yı bakalım yakından izleyeceğiz şu an. Bir team kill yapabilecek mi? Çok heyecanlı bir durum. Evet, olmadı. Hyper Best Deli Paşa'yı öldürerek round'u takımına aldı ve durum üç iki şu an.
Durum üç üç oldu. Basiret Beyleri durumu üç üçe getirdi. Artık maç iyice kızıştı. Çünkü alınacak her el psikolojik olarak bir avantaj. Neden diyeceksiniz? Durum dört üç olduğunda hangi takım önde olursa bir rahatlama gelecek. Hangi takım geride olursa psikolojik olarak bir geriye düşecek. Tabi bakalım. Şu an taktikleri izlemek istiyorum yakından. elli Del klanı. Evet, çatışma çıktı. A P T'nin orada bir birbirlerini buldu iki klanda. Bakalım ne olacak? Görelim. Bombalar şu an konuşuyor. Elvericiler hiç susmuyor zaten. Bakalım eli kim alacak? Şu an çok heyecanlı bir durum. Birebir kaldılar, evet. Evet, birebir kaldılar. Evet, Basiret Beyleri takım kaptanı Burak takımı için elinden geleni yaptı bu maç. Onu görüyoruz biz. Rakip takımın Batuhan Deli Türk. Kendi de motivasyon ediyordur illa. Yani takımını çok iyi motive ettiğine eminim ama kendi de bir şeyler katmak için uğraştı bu oyun. Görüyoruz ki adı ikinci sırada takımında. Listemizde her zaman birinci gördüğümüz Basiret Beyleri klanından Pumping Guys şu an üçüncü sırada. Tabi maç daha bitmiş değil. Son el. Bakıyoruz, evet, iyice kızıştı durum. Of of of. Ne çatışma abi. Durum dört dört. Durum dört dört. Evet, şimdi ne olacak? Evet, şimdi ne olacak? Ben size anlatayım ne olacağını. Eğer elli del bir klanı alırsa üçüncü maça gideceğiz. Basiret Beyleri klanı alırsa, Basiret Beyleri klanı alırsa klanının adını finale yazdırmış olacak. Şu an iki takımındaki heyecanı da sezebiliyorum. Bakalım nasıl bir oyun göreceğiz, taktik göreceğiz. İki takım da sabırlı. Şu an Basiret Beyleri adımlarına çok dikkat ederek hareket ediyor. elli del bir klanı rahat, biraz relakslar. Yine temkinli bakıyorum şu an oyuncularını tek tek izleyeceğim herkesin. Evet. Dağılmış durumda şu an elli del bir klanı.
Her, her oyuncusu bir bölgeyi kontrol ediyor. Çünkü Basiret Beyleri mavi olduğu için avantajları var biraz. Yani defansif kalma konusunda. Bakalım neler olacak. Basiret Beyleri şu an A P T'yi sardı. Evet, şu an A P T'yi sardı. elli del bir klanı onlara uzaklar şu an. Şu an uzaklar. Ben bu karşılaşmada iki takım birincilerine de özellikle bakacağım. Delisin Deli'ye şu an daha yakın duruyorum. Şu an çünkü oyunda kral pozisyonda. En çok adam öldüren oyuncu Delisin Deli. Çatışma çıkacak. Birazdan çıkacak. Bakalım nelerle karşılaşacağız. Evet, çok yakınlar şu an. Birbirlerine çok yakınlar. Nasıl bir nasıl bir şey olacak şu an? Evet, yerlerini öğrendiler. Evet, girdi, içeri girdi. Deli Paşa indirdi. Çatışma çıktı şu anda. Evet. Eli kim alıyor şu an? Bakıyorum. Evet. elli del bir klanı maçı kazanıyor ve üçüncü maça gidiyoruz arkadaşlar. üçüncü maçı izlemek için de diğer videomuza göz atmayı unutmayın. Bu maç kaçmaz. Bu maç kaçmaz.
User joined your